Gizemli Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün haftanın son günü efendim ve ben size şöyle e, çok güzel bir ayran aşı çorbası yapacağım. Biliyorsunuz yaz aylarının çok fazla sevilen bir çorbası. Aynı zamanda da diyetlerde de veriliyor ve İç Anadolu bölgesinin de çok sevilen bir e, çorbasıdır efendim. İsterseniz şöyle yavaştan malzemeleri alalım. Ondan sonra da zaten ben yaparken size tarifi de yavaş yavaş vereceğim. Evet, ayran aşı çorbası için ne gerekli? bir su bardağı buğday, bir litre su, beş yüz gram yoğurt, yarım demet ıspanak, nane, pul biber, tuz, karabiber, bir çay bardağı mısır, bir su bardağı nohut önceden haşlanmış olacak. Ee, ben bugün biraz farklılık yaratmak istedim ve içine mısır koymak istedim. Genelde İç Anadolu, Anadolu bölgesinde çorbanın içine daha çok e, mısır konulmuyor. E, ıspanak da aynı şekilde. Ispanağı daha çok böyle yaz aylarında tercih ediyorlar. E, kış aylarında ise ayran aşı çorbasını sıcak e, servis ediliyor. Ama yaz aylarında soğuk olunca ve on gün boyunca yoğurdun içine un ve yumurta konulmadığı zaman on gün boyunca buzdolabında kullanabiliyorsunuz. O yüzden yaz aylarında çok tercih edilen bir çorba. E, ve çok da kolay yapılan bir çorba. İçeriklerini önceden, bir gün önceden e, buzdolabında veya dışarıda bekleterek veya suda haşlayarak, e, buğdayı özellikle e, suda haşlayarak bekletirseniz ertesi gün yapımı daha kolay oluyor. E, bir karıştırma kabına ilk önce buğdayımı koyacağım efendim. E, daha sonra ıspanağımı ve tuzumu, karabiberimi koyacağım. Onları güzel bir karıştıracağım. Daha sonra yoğurdumu koyacağım. Ee, daha sonra mısırımı koyacağım ve güzelce bir onları harmanlayacağım. Tuzumu, karabiberimi tekrardan bir tadına bakarak ekleyeceğim ve en son olarak da suyunu koyacağım. Suyunu son olarak koymamın nedeni de e, eğer çok fazla sulu olmasını istersem biraz fazla su ekleyeceğim. Eğer biraz daha katı olmasını istiyorsam e, biraz daha az koyacağım. Dilerseniz şöyle hemen bir başlayalım tarifimize. Ondan sonra zaten ben e, hepsini e, adım adım sizlere anlatacağım. E, ilk önce böyle ufak bir karıştırma kabım var benim. E, buğdayımı bir gün önceden ben haşladım ya da sıcak suda da bekletebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Onu şöyle içine alayım. Bu arada e, tariflerimizi eğer takip etmek veya kaçırmış E, kaçırmış olabilirsiniz. T G R T E U sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. E, nohutları önceden haşladım. E, nohutları eğer zarlarını çıkarmak isterseniz, zarları biliyorsunuz haşlandıktan sonra çok kolay bir şekilde çıkıyor. E, tamamen sizin e, damak zevkinize kalmış. Ben e, bugün zarlarıyla beraber koyacağım ama nohut yemeği yaparken eğer zarlarını çıkartırsanız daha lezzetli oluyor ve ben de daha çok öyle seviyorum. Şimdi nohutumu ekliyorum. Mısırımı ekleyeceğim. Evet, şimdi içine buğdayımı, e, nohutumu ve mısırımı koydum. Onu şimdi böyle kenara alacağım. Ispanaklarım var. Önceden yıkanmış ve çok güzel bir şekilde temizlenmiş. Onların saplarını şöyle ayırayım. Hatta şunu şöyle alayım, bunun içine koyayım. Bu arada e, ayran aşı çorbasını dediğim gibi e, sıcak tercih ederseniz içine un ve yumurta koyuyorsunuz. E, fakat eğer soğuk tercih ederseniz içi, içerisinde un ve yumurta olmadığı için yaz aylarında on gün boyunca buzdolabında bekleyebiliyor. E, hem böyle ferah, böyle fresh bir tat veriyor. Aynı zamanda da e, sağlıklı e, beslenmelerde, diyetlerde de kullanılabiliyor. E, buna biraz eğer sıcak e, olarak da tercih etmek isterseniz bamya da koyabilirsiniz. O da böyle ayrı, böyle farklı bir tat verebiliyor. Şimdi şunların şöyle saplarını alacağım. Daha sonra da ıspanaklarımı ufak ufak doğrayacağım. Şöyle alayım. Çok kolay yapımı çorbanın. Evet, şimdi şunları şöyle kenara alayım. Mısır da biliyorsunuz çocukların çok sevdiği bir ürün olduğu için mısır da tercih ettim ben bugün. Eğer çocukların da e, çorbadan içmesini isterseniz mısır koyarak da o e, çorbayı farklı e, farklı lezzetlendirebilirsiniz. Böylece çocuklarımız da sevmiş olur. Şimdi ıspanağı ufak ufak şöyle dilimleyeceğim. Evet, şöyle içine götüreyim bunu.
Bu arada ıspanak önceden yıkatıl-, yı-, yıkanmış olduğu için tekrardan ben yıkamadım. E, ıspanakta biliyorsunuz bazen, e, yıkanması zor olabiliyor. O yüzden sirkeyle de destekleyebilirsiniz. Zaten ev hanımlarımız bunu biliyordur eminim. E, ayrıca çorbada, yani ay-, ay-, ayran aşı çorbasında ıspanağı önceden pişirilip yani haşlanıp da koyulabiliyor. Ama, e, ben bugün daha böyle fresh bir tat vermesi için önceden çok iyi bir şekilde yıkadım ve ufak ufak doğrayacağım için zaten, e, yoğurt da gireceği için içine ikisi beraber, e, ıspanağı yumuşatacaktır. Şöyle ufak ufak doğrayayım. Bunu da içine götüreyim. Şöyle hatta yardım alayım. Eğer ıspanağı sevmiyorsanız veya tercih edilen bir ürün değilse ev, ev, evinizde ıspanak koymayabilirsiniz. Bunun yerine taze nane kullanabilirsiniz. Taze nane de çok güzel bir tat veriyor çorbaya. Ben bugün kuru nane kullanacağım baharatlarımdan. Şöyle ufak ufak doğrayayım. Şimdi bunları da içine götüreyim şöyle. Ve şunu da şöyle tarafa alayım. Temiz çalışayım bir saniye. <laughs> Şunları da sileyim. Evet, haftanın son günü, cuma günü herkes mutlu mesut çalışıyor <laughs> bence. Yani cumartesi pazar çalışmayanlar için tabii bu. Evet, şimdi karışımım gördüğünüz gibi ilk önce buğdayımı koydum, e, nohutumu koydum, mısırımı koydum, ufak ufak doğradığım ıspanaklarımı koydum. Şimdi bunu bir kenara alacağım ve bir, e, farklı bir kapta yoğurdumu karıştıracağım. Yoğurdumu karıştırmam nedeni de şu an sulu olduğu için yoğurdum. Biraz daha böyle pürüzsüz bir karışım elde etmek istiyorum ben ve onu tuzla karıştıracağım. Ayran yaparken de ben bu şekilde yapıyorum. Daha böyle pürüzsüz güzel bir tat oluyor içerken. Şimdi ilk önce biraz şu yoğurdu şuraya alalım.
Şuradan çok az alacağım. Biraz ekleyerek devam edeceğim. Şunu da şöyle alalım ki daha rahat görün. <laughs> Annem ya. <laughs> Fatma Nur. Oldu mu? <laughs> Bazen Burcu'nun Başak olduğunu düşünüyorum senin. Şimdi e, tuzu yoğurdun içine biraz damlatacağım. Bir tutam tuz koyup ondan sonra çatal yardımıyla onu biraz böyle karıştıracağım. Şunu da şöyle alayım. Şöyle. Ne tarafa dönüyor çocuklar? <laughs> Şöyle karıştırayım. Hoş, ikisi de beyaz olduğu için şu an <laughs> gör, gör, görünmek şey Casper. Bir dakika. Gördüğünüz gibi şöyle biraz içindeki yoğurdun pürüz, pürüzlerini alıyorum ki çorbayı yaparken, yani içine dökerken biraz daha hoş. Evet, şimdi bunu dilerseniz çorbanın içine biraz e, bir diş sarımsak atabilirsiniz. Sarımsağı güzelce şöyle bir dövüp o da böyle farklı bir tat verecektir çorbanıza. Şimdi ben yoğurdumu karıştırdım tuzla, onu da bir kenara alacağım ve diğer karışımım var biliyorsunuz, ıspanaklı karışımım. Ona şimdi biraz tuz, biraz karabiber dökeceğim ve onları şöyle bir harmanlayacağım. Biraz zeytinyağı da kullanacağım bunu yaparken. Bu arada şu anda eğer yoğurt kullanmak istemezseniz bu şekilde de çok güzel bir salata olur. O da size bir bilgi olsun. Ee, tamamen kalori, <laughs> her zaman kalorisiz şeyler. Beslenmeye özen gösteriyoruz. Tabii ki bütün amacımız o. Sağlıklı beslenip sağlıklı yaşamak. Sağlıklı beden, sağlıklı kafa. Yok, sağlıklı beyin. Bir şeydi. Ha, sağlam vücut sağlam kafada olurmuş. Değil mi? Öyle. <laughs> Şimdi bunu da güzel şöyle karıştırdıktan sonra biraz zeytinyağı koyacağım içine. Dilerseniz yoğurtlu karışımına da zeytinyağı kullanabilirsiniz en son naneyi koyduktan sonra da. Fakat ben şu an şöyle bir biraz zeytinyağı koyacağım ki malzemelerim biraz daha pürüzsüz olsun diye. Şöyle. Hmm.
Ee, bu şekilde ıspanağı da biraz, e, zeytinyağı, tuz, e, isterseniz de biraz daha sirke, çok az ama sirke kullanabilirsiniz. Ispanağın bu şekilde biraz daha yumuşamasını sağlayacak. Ama zaten şu anda yaptığım işlem de yumuşamasını sağlıyor. Yoğurtlu karışımın içine girdiği zaman da o, e, sertliği hissetmeyeceksiniz çok fazla. Ama dediğim gibi eğer siz pişirmeyi tercih ederseniz önceden ıspanağınızı haşlayabilirsiniz. Onun için de bir tencereye, e, doğradığımız ıspanakları güzelce yıkadıktan sonra tencereye koyuyoruz. E, zeytinyağı, biraz da su ve güzelce haşlıyoruz onları. Daha sonra da yoğurtlu karışımı soğuduktan sonra yoğurtlu karışımın içine atıyoruz. Ben şimdi şunu bir sileyim. Fatma Nur bana kızmasın. <laughs> Evet, şimdi... Evet, her şeyimizi koyduk. Şunları şöyle kenara alalım. Şimdi karışımı bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi şöyle yoğurdumu bunun üzerine döküyorum. Şöyle şu taraftan. Şundan bir tanesini çıkarayım. Evet. Yoğurdumu da döktüm. Arkada suyum var. Yoğurt ekstradan kendime yoğurt aldım ben. Eğer yoğurdum biraz, eee, az gelirse diye. Ama tabii siz yine de, eee, ona göre karar verebilirsiniz. Şimdi üzerine geçecek kadar su koydum. Hı. Şimdi şunları güzelce şöyle bir karıştırayım. Hmm. Evet. Ben biraz daha yoğurt koymak istiyorum. O yüzden daha demin açtığım gibi tekrardan yoğurdum biraz daha açacağım. Bunu siz dediğim gibi te-, e, dilerseniz yapabilirsiniz. Şurada yoğurt kabım var. Onu alayım. Birazcık yoğurdum vardı. Şuradan. Şöyle biraz yoğurt alacağım buradan. Ve bunu tuzla tekrardan biraz açayım. Böyle atayım.
Nereye? Doğru yere mi? Yanlış yere mi? <laughs> Tamam. Şimdi <laughs> evet, tekrardan bunu açıyorum şöyle. Şimdi bunu da yollayacağım içine. Şunu da şöyle koyayım. Şimdi bunu da şöyle biraz daha karıştırayım. Siz tamamen yoğurdun sizin için eğer biraz daha fazla olmasını isterseniz biraz daha yoğurt kullanabilirsiniz. Eğer sizin için kıvamı da iyiyse, ki bence şu anda gayet iyi. Şimdi baharatlarımı göndereceğim içine. Evet, şimdi baharat olarak ben nane ve pul biber kullanacağım. Şöyle naneyi atayım. Biraz da pul biber atayım. Tekrardan karıştırıyorum. Ben naneyi yoğurda çok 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 yakıştırıyorum. Şöyle. Tuzumu da göndereyim. Şunu da şöyle kenara alayım isterseniz. Suyumu da şöyle arkaya alayım. Biraz çok az karabiber koyacağım. Elim böyle korkarak koyuyorum. Abdullah Usta da bir kere çünkü başıma çok kötü şeyler geldi. <laughs> Acaba izliyor mu programı? <laughs> Bak bak öğrenmiş yapıyor diyorlar. Evet, şimdi biraz nane. Ay, nane ve yoğurt o kadar güzel koktu ki size anlatamam. Şöyle karıştırayım.
Ay! <laughs> Evet, şimdi gördüğünüz gibi karışımım tamamlandı. Ee, şurayı da bir sileyim. Dediğim gibi ilk önce, e, farklı yerde malzemelerimi şöyle bir sileyim. Malzemelerimi toparladım. Bunlar neydi? İşte, e, buğdayım, nohutum, ıspanağım, ufak ufak doğradığım ıspanağım ve mısırım. Onları güzelce şöyle bir harmanladım. Ee, biraz tuz ve karabiber koydum ona. Biraz da zeytinyağı. Onları şöyle güzelce bir, e, biliyorsunuz besin, e, ürünlerin kendi besin değerlerini kaybetmemesi için ve aynı zamanda da onların ol-, e, onların birbirine geçmesi için şöyle bir güzelce onları karıştırdım. Bir farklı, e, karıştırma kabımda da yoğurdum. İlk önce tuzu güzelce bir karıştırdım, e, ki pürüzsüz bir, e, kıvam elde edeyim diye. Daha sonra da bunların, e, iki karışımı birbirine birleştirdim ve en sonunda, e, suyumu koydum. Eğer, e, sizin için yeteri kadar, e, sulu veya koyu olduysa buna yoğurt ekleyebilirsiniz veya, e, su ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Bu soğuk olduğu için ben buna un ve yumurta kullanmadım. Şimdi sunum için de şöyle bir geniş kase ben tercih edeceğim bugün. Şöyle koyayım. Buralarda bir yerlerde benim. Aslında şununla da biraz daha karıştırayım ya. <laughs> En azından bütün böyle yoğurt çıksın yukarı. Bunu da böyle alayım. Çünkü biliyorsunuz bazen yoğurt altta kalabiliyor. Evet, şimdi bunu şöyle kenara alayım. Ve sunumuma geçeyim. Şöyle biraz daha ekleyeyim. Evet. Ay şundan da biraz üzerine ekleyeyim. Tamam. Şimdi şunu şöyle koyalım. Bunu da kenara alayım. Biraz kenarlarını sileceğim. Evet, gördüğünüz gibi ayran aşı çorbam hazır. Ee, ben üzerine biraz zeytinyağı damlatacağım. Biraz da pul biber olarak süsleyeceğim. Şöyle yapayım.
Tamamdır. Ve çorbamız hazır. <laughs> Şimdi ellerimi yıkayayım izninizle. Daha sonra da malzemelerimizi alalım arkadaşlar. Bir de böyle üzerime dökmeden, bir yerleri sıçratmadan yapsam ne kadar güzel olacak. Annem o yüzden beni mutfağa sokmuyor. <laughs> Ben böyle yemek yapıyorum. Sonra bir çıkıyorum, annem böyle buraya ne olmuş? <laughs> Evet, şimdi. Dilerseniz ee, daha demin de bahsettiğim gibi tariflerimizi eğer kaçırırsanız, bölümlerimizi kaçırırsanız T G R T E U sayfamızdan, sosyal medya hesaplarından bize ulaşabilirsiniz. YouTube'da biliyorsunuz bizim e, bölümlerimiz yayınlanıyor. E, orada da kaçırdığınız bir tarif olursa veya kaçırdığınız bir bölüm olursa bütün T G R T'de, T G R T E U'da yayınlanan programlarımızı oradan takip edebilirsiniz. Herhangi bir e, tarifi de benim buradan sizlere e, burada yapmamı isterseniz eğer benim kendi sosyal medya hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi dilerseniz malzemeleri şöyle bir alalım, hemen bir toparlayalım tekrardan neler yaptık. Ondan sonra yavaştan kapatalım. Evet, ayran aşı çorbası için ne gerekli? bir su bardağı buğday, bir litre su, beş yüz gram yoğurt, yarım demet ıspanak, nane, pul biber, tuz, karabiber, bir çay bardağı mısır, bir su bardağı nohut. E, buğday ve nohutları önceden haşlayabilirsiniz, bir gece önceden. E, dilerseniz de çok öncelerden eğer fazla kilolarda nohutlarınızı veya buğdaylarınızı aldıysanız onları haşlayıp ufak ufak buzdolabı poşetlerine koyup da saklayabilirsiniz. Böylece herhangi bir tarif yaptığınızda veya e, herhangi bir yemek yapmak istediğinizde çok kolay bir şekilde buzdolabından çıkartıp kullanabilirsiniz. E, bir litre su dedim ben burada, fakat siz e, tarifi yaparken e, çorbanın içine eklerken suyu dilediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ben üstü geçene kadar koydum. E, siz tamamen kıvamına göre eklerseniz sizin ağız tadınıza göre uygun olur diye düşünüyorum. E, beş yüz gram yoğurt, yine aynı şekilde burada beş yüz gram dedim ben, fakat siz daha fazla yoğurt kullanabilirsiniz eğer biraz daha kıvamı koyu olmasını istiyorsanız. Yarım demet ıspanak, nane, pul biber, tuz, karabiber, bir çay bardağı mısır, bir su bardağı no- nohut, tekrardan e, onu da söyleyeyim. Şimdi ilk önce bir karıştırma kabına e, buğdayımı, ıspanağımı, mısırımı ve, yo- e, ve nohutumu e, koyuyorum. Ufak ufak doğradığım ıspanaklarımı koyuyorum. Onları güzelce şöyle bir karabiber, bir tuzla e, güzelce bir harmanlıyorum. İçine de biraz zeytinyağı damlattım ben ki ıspanağım biraz daha kendini versin diye. E, ve ayrıca ürünlerin e, lezzetleri de birbirine geçsin diye.
Bay-, e, başka bir kapta yoğurdum ve tuzumu güzelce karıştırdım. Biraz daha pürüzsüz bir hale gelmesi için. Ve yoğurdumu diğer, e, malzemelerimin olduğu karışımın içine döktüm. Ve suyumu da aldığı kadar koydum içine. Daha sonra, e, nanemi, pul biberimi ve karabiberimi ve tuzumu ekledim karışımımın içine. E, siz dilerseniz daha fazla da baharatları arttırıp veya daha az da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. En sonunda bir kaseye, bu tabii porsiyon olarak şu anda e, ben tek porsiyonlar olarak yapıyorum biliyorsunuz. E, siz bunu dilerseniz bir kase çorbanın içi, yani bir kase olarak kullanıp daha sonra da on gün boyunca daha büyük bir tencerede buzdolabında saklayabilirsiniz. İstediğiniz zaman da tüketebilirsiniz. E, dediğim gibi eğer soğuk ayran aşı çorbası yapacaksanız un ve yumurta içine koymuyoruz. E, sıcak olacaksa bu, bu malzemeleri kullanabiliriz. E, çok kolay, pratik ve yaz aylarında hem sağlıklı hem de, e, çok tüketilen bir çorba efendim. Çok da güzel oldu vallahi. Ben böyle bakıp bakıp bir an, <laughs> bir an önce içmek istiyorum açıkçası. Şimdi, e, bu hafta benim ilk haftamdı. Şöyle güzelce bir kapattık. Haftaya çok özel bir konuğum olacak benim. Ee, ve inanın çok da böyle severek ağırlayacağım kendisini. Böyle ufak bir yarışma tarzında bir şey olacak. Bakalım nasıl olacak. Ee, bugün bizden bu kadar. Gizemli Mutfağa katıldığınız, beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizi izlemeye devam edin efendim. Pazartesi aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.